Emeği geçen herkese şükranlarımı sunuyorum. Sayın Rektörümün işaret ettiği gibi aslında bu tarihi bir toplantı. Tarihi toplantı olmasının sebeplerinden bir tanesi elbette ilk olması. Fakat bence daha önemlisi bu alan, yani felsefi danışmanlık alanı, bunu aslında mantık danışmanlığı da demek, ikisi beraber düşünülebilir. Türkiye'de çok yeni, geçmişi var, yapılmış çalışmalar var. Bugüne kadar eskiden beri gelen çalışmalar var. Fakat Çalıştay'ın amacı ve çerçevesi tabii çok daha işi farklı bir boyuta taşıyor. Bu felsefi danışmanlığın ne olduğunun kurallarının, çerçevesinin burada çizileceğini düşünüyorum. Bu onun tarihi özelliğini ortaya koymuş oluyor. Çünkü Amerika'da çok yaygın, Avrupa ülkelerinde de, Almanya'da da oldukça yaygın. Ama onların hepsinin kendi kültürel değerleri çerçevesinde bunu görmek, düşünmek lazım. Biz kendi çerçevemizden, kendi açımızdan bakarsak bunun ilkelerinin ne olması gerektiği konusunda son derece önemli bir yeri olacağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu ilkelere göre, burada tespit edilecek, burada konuşulacak ilkelere göre bundan sonraki çalışmaların yön alması gerektiğini düşünüyorum. Bir noktayı ben dikkat etmemiştim. Sayın Rektörüm burada işaret etti. Filozofların hangi kitaplarının özellikle kullanılması gerektiğinin bilinmesi, tespit edilmesi de ayrı bir çalışma yapılması çok önemli. Çünkü felsefe derya deniz, bir girerseniz çıkamazsınız. Ama hangi açıdan ve hangi eserlerinin bu işin içinde dahil edilmesi gerektiği konusu son derece önemli. Bu da burada tespit edilecek, üzerinde düşünülecek ilkelerin ne olması gerektiği, felsefi danışmanlığın ve mantık danışmanlığın ne olması gerektiği konusunda son derece önemli bir çıkış noktası oluşturacaktır. Tabii Sayın Rektörümüzün böyle bir arka planın olması, Spinoza çalışması, felsefeci olması, filozof olması da doğrusunu isterseniz büyük bir şans. Kendisine bu açıdan da şükranlarımı sunuyorum. Şimdi mantık ve felsefi danışmanlık deyince tabii önce biraz mantığın ne olduğuna bakmak lazım. Burada mantığın ben geniş olarak bir mantık felsefesi yapacak değilim. Ama bizi ilgilendirdiği kadarıyla mantık konusunu değerlendirmek istiyorum.
Efendim mantık iki anlamda kullanılıyor. Birincisi benim mantığıma göre, toplum mantığına göre deriz. Fakat buradaki mantık kavramı biraz sulandırılmış bir kavram. Çünkü mantık bir bilimdir. Nasıl benim matematiğime göre, benim geometrime göre diyemezsek, benim mantığıma göre de diyemeyiz. Ha bunun kullanım yeri şu anlamda benim bakışıma göre, benim dünya görüşüme göre, benim değerlerime göre denilmek isteniyor. Bu mantıkla burada tabii bir örtüşme oluyor ama eğer biz mantığı bir bilim olarak düşünürsek, ki öyle düşünmek zorundayız, bugüne kadar gelişimini dikkate alarak bunu ayırmamız lazım. Fakat mantık benim mantığıma göre ile bilim olarak mantığın bir kesişim noktası var. O kesişim noktası da Aristoteles zamanında mantığa yine rektörüm adını zikretti, organon denmiş olması. Yani mantık bir alet olarak görülüyor. Daha sonra lojik oluyor. Lojik kelimesi mantık kelimesiyle tam kök olarak nutuk kelimesinden mantık kelimesi türüyor. Lojik kelimesi de logostan türüyor. İkisinde de söz manası var, düşünce manası var. Dolayısıyla mantık bugün için bizim düşünce kuralları, düşünce yasalarını araştıran bir disiplin olarak anlaşılıyor. Fakat mantığın böyle anlaşılmış olması bir organon, bir araç olmasını önlemiyor. Dolayısıyla bu felsefi danışmanlık konusunda mantığın bir organon olabilme tarafından konuyu ele almamız lazım. Bu taraftan bakmamız lazım. Dolayısıyla mantık nedir? Mantığın organon olması nedir konusuna eğilmek gerekiyor. Mantığın organ olarak alınmasının bir temel sebebi de Aristoteles mantığı sofistler döneminde sofistlerin ki mugalatı dediğimiz, safsata dediğimiz şeyin kurucularıdır. Yapmak istedikleri şey mantığı kendi çıkarları doğrultusunda kullanmak. Bugün bununla çok sık karşılaşıyoruz. Şimdi Aristoteles'e, ikinci bir Aristoteles'e ihtiyaç var. Çünkü mantık burada işte bizim safsatanın önüne geçmeye, danışmanlık konusunda da yardımcı olabilecek bir özelliğe sahip. Ve Aristoteles sofistlerin mantığı rastgele kullanıp kendi çıkarları doğrultusunda yararlanmak istemelerine karşılık mantık bilimini kuruyor. Yani mantık bilimi kurmasının temel sebeplerinden bir tanesi de bu. Yine de hemen belirteyim, mantığı Aristoteles mi kurmuştur gibi tartışmalar da var. Ve buna girmiyorum tabii konumuz dışına çıkmamak için. Dolayısıyla Aristoteles düşüncenin kurallarını ortaya koymaya çalışıyor. Mantık kelimesinin nutuk kelimesinden türemesinin bir sebebi de bu. Peki nasıl düşüncenin kurallarını, yani düşünce soyut bir şey, yani bardağın ölçümünü yapabilirsin ama düşüncenin kuralı nasıl olacak? Düşüncenin kuralını yapabilmek için dile inmek gerekiyor. Çünkü biz dil olmadan düşünemiyoruz. Yani dil olmadan düşünce var mıdır yok mudur ayrı bir konu. Fakat dil olmadan düşünemiyoruz. Daha doğrusu dil ile büyük ölçüde düşüncemizi ilerletiyoruz.
Dil ile ilerletirken de biz hem mantık kurallarına uyuyoruz hem de kavramların içeriklerine göre hareket ediyoruz. Fakat kavramların içerikleri mantık olarak bizi ilgilendirmiyor. Bu felsefi danışmanlık için de son derece önemli. Bu nokta psikolojik danışmanlıktan da mantığın ve felsefenin ayrıldığı bir nokta olacak. Merakınızı birazcık ayakta tutmak için bunu sonra <laughs> ele almayı düşünüyorum. Şimdi tekrar şeye dönersek, mantık demek ki bir dil meselesi. Yani dil üzerinden, konuşma dili üzerinden inşa edilen bir yapı. Peki nasıl oluyor? İşte burada mantığın mantık olmasına koşulu, bilim olarak mantık olmasının koşulunu görüyoruz. Yapay bir dil kurmak suretiyle gerçekleştiriliyor. Dolayısıyla mantık dediğimiz zaman, bilim olarak mantık dediğimiz zaman yapay bir dil düşünmemiz lazım. İşin ilginç bir tarafı daha var. Asırlar boyu yapay dil olarak yalnızca Aristoteles'in kıyas teorisi belirlenmiş ve Aristoteles'in fiziği, metafiziği, biyolojisi tarihsel süreç içerisinde hep darbe yemiş ama en son darbeyi yiyen de mantığı olmuş. Ta 19. yüzyıla kadar, 19. yüzyılın sonuna kadar gelmiş. Burada dikkatinizi çekerim. Biyolojide, astronomide, fizikte ilerleyebilmek için, değişik yapabilmek için gözleme ihtiyacınız var. Aletlere ihtiyacınız var. Fakat mantık için hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Bir kağıda, bir kaleme ihtiyacınız var. Buna rağmen mantık, Aristoteles mantığı en son değişen tarafı olmuş. Neden? Çünkü biz düşüncelerimizi belirli kalıplar içerisinde kullanma alışkanlığına sahibiz. İşte bu bizi günlük yaşamda danışmanlığın olması gerektiği noktaya götürecek. Biraz sonra onunla bahsedeceğim. İnşallah unutmam, hepsini arkaya atıyorum. Şimdi demek ki dil, bilim olarak mantığın karakteristik, ayırt edici özelliği, vasfı. Buradan hareketle şunu söyleyebiliriz. Ne kadar dilimiz varsa o kadar mantığımız var. Bu tuhaf gelebilir. Çünkü Aristoteles mantığı formel bir dille yapılıyor. Fakat Aristoteles mantığının dışında mantığın kurulması yeni yapay dillerin teşkiliyle mümkün oluyor. Bu da matematiksel mantık veya modern mantık adını alıyor. Fakat günümüzde artık bunlar o kadar çoğaldı ki neye mantık denildiğini mantıkçılar tartışır hale geldiler. Ve bunların içerisinde özellikle felsefe ve teoloji açısından son derece önemli bir nokta var. Asırlar boyu vahiy mi, ilham mı, kader mi gibi konular tartışılmış ve yani mantık mı yoksa inanç mı tartışmaları var. Ama burada mantığın ne olduğu düşünün, yani mantık denildiği zaman bu tartışmalar içerisinde özdeşlik, çelişmezlik, üçüncü halin imkansızlığı düşünülüyor. Fakat bugünkü mantıklarda bunlar da yok. Şimdi o zaman bunu atarsanız teolojiye nasıl gireceksiniz ve danışmanlık konusunda mantığı kullanırken nasıl gireceksiniz? Çünkü işin ilginç tarafı mantık Empirik bilgileri değiştirebilecek bir özelliğe sahip. Şimdi şişe masanın üzerindedir. Bu empirik bir bilgi. Bu empirik bilgiyi ben test ederek doğrularım veya yanlışlarım. Doğru derim, yanlış derim. Mantığı işin içine dahil ederseniz böyle bir empirik bilgi bile tartışma konusu oluyor. Basit bir örnek vereyim. Dışarıda hava açık. Arkadaşlar açık mı? Açık. Şimdi eğer Aristoteles mantığıyla bakarsanız evet doğrudur. Şemsiye almana lüzum yok. Yağmur yağmıyor. İşte pardösü almana lüzum yok. Fakat dışarısı neresi diye sorarsanız eğer, dışarısının açık olduğu yer benim gördüğüm 1 kilometre veya 5 kilometre. 50 kilometre ötesi var. Kuzeyi var, güneyi var, yukarısı var. Neresi açık? Bakın şimdi burada artık Aristoteles mantığını kullanamazsınız. Burada çok değerli bir mantığı kullanmanız lazım. Bununla da yetinmiyor. Diyelim ki ben 1 kilometre karelik alanda şimdi gözlem yaptım. Ama bu sefer sabah açıktı, bir saat evvel açıktı, 2 saat sonra kapanmış olabilir. Burada da yine Aristoteles mantığını kullanamazsınız. Temporal mantığı kullanmanız lazım. Yani bunu da geçtik bir şekilde. Geçen sene bugüne göre bugün hava geçen sene göre daha az açık olabilir. Dolayısıyla geçen sene bugüne göre şu anda hava %80 doğru olabilir. Bakın puslu mantığı işin içine koyduk. Aristoteles mantığından yine bahsedemedik. Söylemek istediğim demek ki bizim ne kadar dilimiz, formel dilimiz varsa o kadar mantığımız var. Peki bütün bunların şeylerini de dikkate alarak, zamanı da dikkate alarak, çünkü zaman hep özenli kullanmaya çalışıyorum. Felsefe ve danışmanlık konusuna gelmek istiyorum. Danışmanlık, counseling denilen İngilizce'de karşılığı kullanılıyor. Bu bir psikolojiyi dikkate alırsak sorunu olan kişinin sorunu çözmek için o sorunlara bilimsel olarak vakıf olan ve onları tanımlamış olan kişiyle irtibatının kurulması olarak düşünebiliriz danışmanlık. Yani biraz daha açık konuşmak gerekirse benim bir takım sıkıntılarım var, korkularım var, bir takım çekincelerim var. Ama bunlar benim üstesinden gelemediğim şeyler. Psikoloğa gidiyorum. Çok değerli meslektaşım yanında cesaretli konuşuyorum. <laughs> Hata yaparsam hemen bana şöyle bir şey yapar, ben de susarım. Şimdi bu durumda <clears throat> sorunun psikolog arka planını inceliyor. Yani diyor ki, demiyor da yani ona geliyor. Senin şöyle bir sorunun var. O söylemesi de gerekmiyor tabii. O sorunun ortaya çıkmasının sebebi senin geçmişte yaşadığın bir takım olaylar. Tabii bu psikolojinin tamamıyla ilgili bir yargı demiyorum. Yani danışmanlık ile ilgisini kurmaya çalıştığım bir çıkış noktası olarak düşünün lütfen. Dolayısıyla ben psikologdan veya psikolog bana benim sıkıntımın nereden kaynaklandığını gösteriyor, yüzleştiriyor. Ben de rahatlıyorum ve dolayısıyla bunun bir tür ortadan kaldırılması söz konusu oluyor. Burada bütün bunların içerisinde tabii Freud'u anmadan bunları anlayamayız. Freud'un yaptığı da şu, insan davranışlarının temelde belirleyici bir takım kavramları var. Bu kavramlar tıpkı Newton sistemindeki gravitasyon kavramı gibi. Bunu birazcık kısa bir iki cümleyle açmak istiyorum. Şimdi Newton malum bütün hareket eden cisimlerin hareket yasalarını ortaya koydu. Bunun gerçekleşmesinin arkasında yatan temel kavram da gravitasyondu. Newton'a gravitasyon nedir diye soruyorlar. Newton Principia'nın ikinci cildin sonlarına doğru aynen şu cümleyi kullanıyor. Hipotesis non fingo. Hipotez yapmıyorum. Bu var. Fakat ne olduğunu söylemiyor. Söyleyemiyor. Bugün bile bilmiyoruz nasıl söylesin. Şimdi demek ki gözlem dediğimiz şey aslına bakarsanız bilimsel bir gözlemden söz ediyorsak o gözleme eşlik eden bir teorinin olması lazım. Teori nedir? Eski dildeki karşı, eskiden kullanılan karşı nazariyedir. Yani bakmaktır. Yani teori bize bir şeyi gösteren bir yapı demektir. Dolayısıyla Newton elmanın düşüşmesiyle gezegenlerin hareketi arasında görünen hiçbir bağ yok. Elmanın düşmesini görüyorsunuz, gezegenlerin hareketini görüyorsunuz ama aralarında bağ kuramıyorsunuz. Niye kuramıyorsunuz? Çünkü elinizde teori yok. Newton bu teoriyi kuruyor. Bu teoriyi kurarken de temelde gravitasyon diye bir varsayım, altını çizerek söylüyorum, varsayımdan bahsediyor. Çünkü gravitasyonu görmüyorsunuz. O bütün olayları bir arada düşünmemize olanak veren bir kurgu, bir kavramsal yapı. Şimdi bunu psikolojiye uygularsak Freud da diyor ki senin davranışlarının, senin kararlarının ve dolayısıyla davranışlarının arkasında bir takım kavramsal yapılar var. Ego diyor, süperego diyor, çocukluk diyor. Yani biraz evvel gravitasyonla ilişkilendirdiğimde bunu anlatmaya çalıştım. Bunlar ne? Yani süperego nerede? Aç beynin içerisinde veya şuur altı. Şuurun kendisi nerede bilmiyoruz ki altını bilelim. Şuur üstü nerede? Yanı mı, sağı mı, solu mu, ortası mı? Bunlar hep birer Newton anca anlamda hipotetik yani teorik bir takım kabuller. Şimdi bu kabuller bilimde kendine özgü bir takım ön bilgilerle oluşturuluyor. Yani Newton'un gravitasyonla ilgili tanımların arkasında Öklit geometrisi var. Zaman ve mekan tanımı var. Ve buna benzer tanımlar var. Peki bizde bu nasıl oluyor? Bizim sıkıntılarımızı veya psikolojik rahatsızlıklarımızı felsefi açıdan bakarsak kavramsal rahatsızlıklarımızı ele alan burada en önemli nokta Ahlaki değerler. Bizim davranışlarımızı belirleyen birkaç tane temel yapı taşı var. Bunlardan bir tanesi pragmatik değerler. İkincisi estetik değerler. Üçüncüsü ahlaki değerler. Dördüncüsü, beşincisi olabilir ama bunlar en fazla bizleri belirleyenler. Peki ahlaki değerler ne? Ahlaki değerlerin hem bireysel tarafı var hem toplumsal tarafı var. Yani ben ahlakı hazır buluyorum ama hazır bulduğum ahlak benim bir doktorun yazdığı reçete gibi aldığım, eczaneden alıp içtiğim bir hap değil. Kendime göre yorumluyorum, aileme göre yorumluyorum, içinde bulunduğum coğrafi konumlara, yaşıma göre yorumluyorum. Şimdi işte rahatsızlıklar burada başlıyor. Çatışmalar ahlaki değerlerle ilişki içerisinde başlıyor. Psikoloğun yaptığı bu ahlaki çatışmayı veya estetik çatışmayı veya çıkar çatışmasını, insanların üzerindeki baskısını eğer Freudian bir bakışsa ona göre bir kavramsal yapı içerisinde anlamlandırıyor. Adler'si veya kimse, o bilişsel psikoloji falan filan bir sürü bir şeyler var. Demek ki burada psikolog bize bir şeyin arka tarafını, yani teorik olarak Newtoncu bir anlayışla söylemeye, metaforik olarak söylemeye çalışırsak arkasını gösteriyor. Peki şimdi felsefi danışmanlık ne? Karşınıza felsefi danışmanlığı kesin olarak psikolojik danışmanlıktan başlangıçta ki derneğin önemli vazifelerinden veya yani başarılarından bir tanesi olacaktır. Nerede ayrılıyor? Çünkü psikolog tedavi ediyor. Acaba felsefi açıdan bakarsak biz tedavi mi edeceğiz? Bu çok kritik bir nokta. Ben şahsen psikolojinin ne kadar tedavi ettiği konusunda tartışmaya açığım. Ama felsefenin bir tedavi konusunun, bir tedavi özelliğinin olduğunu düşünmüyorum. Peki ne yapacağız? İşte burada kavramların birbirleriyle olan ilişkilerini, ki bu ilişkiler dilsel ilişkilerdir, o dilsel ilişkilerin ortaya konulmasında mantık bir araç olacak. Yani bir kişiyle karşılaşıyorsunuz, tanışıyorsunuz. O kişinin ahlaki bir takım kaygıları, çelişkileri, rahatsızlıkları var. Ama bu rahatsızlıkların belki de büyük bir kısmı onun büyük bir kısmı değil. Çocukluğundan gelen veya vesaire vesaire olabilir ama ahlak kavramından anladığına bağlı. Benim ahlak kavramım A kişisinin ahlak kavramına aynı değildir. A kişisinin başından geçen hadise onun ahlak kavramından anladığıyla benim ahlak kavramından anladığım aynı olmayacağı için ben aynı olay karşısında rahatsızlık duymam. Dolayısıyla kişilerin psikolojik denilebilen, felsefenin konusu olabilen davranışsal sıkıntılarını arkasında yatan kişilerin kavramsal dokuları oluyor. Kavramları nasıl tanımladıkları oluyor. Kavramlar içerisini nasıl doldurdukları oluyor. İşte kavramlar birbirleriyle ilişki içerisinde. Yani bir hadise görüyor. O kardeşim nasıl bir şey bu? Burada bir dilsel analize girmek zorundasınız. Estetik arkadaşıyla kavgası olabilir, kişisel bunalımlar olabilir, yaş bunalımı ne olursa olsun.
Tabii burada bizim en çok başvuracağımız kaynaklardan bir tanesi Stoalar. Çünkü bakın bu da çok ilginç. Stoalar İmparatorluk döneminde, Roma İmparatorluğu döneminde yaşamışlar. Roma İmparatorluğu döneminde yaşanan kişilerin Stoacı olmaktan başka bir çaresi yoktu. Yani pragmatist olamazdı veya rasyonelist olamazdı. Stoa çünkü o toplumun sıkıntılarına çare buluyor. Dolayısıyla bence altını çiziyorum, felsefi danışmanlığın ilk temel örneklerini Stoalar, daha ilkel, daha basit olanını Aristoteles diyebiliriz ama daha yaygın olanı, sistematik olanı Stoalar olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla burada beni bırakırsanız sabaha kadar konuşurum diye onun için saate bakın. Ne kadar oldu?
Yarım saat tamamlarsanız 25 dakika.
Ne kadar oldu şimdi? 25. Tamam, tam da bitiriyorum. Dolayısıyla şimdi felsefenin kavramsal özellikleri, çünkü ahlak ve estetik felsefenin hiç daha başka branşların elinden <laughs> alamadığı bir alan. Hukuk buna bağlı olarak, hukuk felsefesi, yani hukukçunun baş edemediği bir alan. Estetik ve ahlak başka alanlarda ama fizik felsefesi için, mantık için matematikçiler işin içine giriyor. Fizik felsefesi için fizikçiler işin içerisine giriyor. Dolayısıyla peki tarih içerisinde ahlak nedir diye baktığımız zaman filozofların ele aldığı ahlak kavramının analizini görüyorsunuz. Burada Spinoza kendine göre analiz ediyor. Kendine göre derken aslında çağına göre analiz ediyor demek lazım. Dün de Sayın Hocam'la, sevgili Hocam'la konuşuyorduk. Mesela Locke'un tabula rasa diye bir görüşü vardır. Ona göre bilginin kaynağı duyumlardır. İnsan aklı boş bir levhadır ve boş levha olarak dünyaya gelir ve duyumlardan o beslenir. Şimdi Spinoza'nın çağına bakıyorsunuz, çok ilginç bir şey. Çok şiddetli cadı avı var. Cadı avı ne? Birisi papa veya kimse artık diyor ki birisine sen cadı avının şeysin, temsilcisin veya kimin cadı olduğunu tespit edeceksin diyor. Peki şimdi Locke açısından bakarsak bu olguda Locke ne diyecek? Ya kardeşim sen bu bilgiyi nereden aldın? Sen bunu doğuştan getirmiş olamazsın. Bilgi çünkü doğuştan değil. Şimdi Locke'un eğer Locke o dönemde felsefi danışmanlık olsaydı sorunlarına, ahlaki sorunlara bu epistemoloji açısından, duyumsal açıdan bakacaktı. Empirist açıdan bakacaktı. Şimdi demek oluyor ki kavramların analizleri mantıksal olarak birbiriyle ilişkili hale, yani ahlak demek davranış demek, ahlak davranış demek işte toplumsal, kültürel davranış demek, böyle birbirine zincirleme olarak bağlanır. Bu ilişkiler ağı her çağda, her filozof tarafından o çağın özelliklerine bağlı olarak yorumlanıyor. İşte bugün de biz içinde yaşadığımız toplumda nasıl bir tüketim toplumunda yaşıyoruz. Yani ya tüketeceksin, var olabilmek için tüketmek zorundasın. Hani öz mü önce, varlık mı önce gelir diye egzistansiyelist filozoflar. Çağımızda Sartre olsaydı herhalde ya tüketeceksin, varlığını öyle kazanacaksın veya yok olacaksın. Tabii tüketim teknolojiyi beraberinde getiriyor. Teknoloji çok bilimsel bir arka plana sahip ama bu aynı zamanda toplumsal bir takım değerlerin yok olmasına sebep oluyor. Şimdi eğer günümüzde ahlak söz konusuysa çevreyle ilişkisini kurmanız lazım. Din ile ilişkisini kurma, teoloji, din demeyelim, teolojiyle ilişkisini kurmanız lazım. Günlük yaşam içerisinde bireysel, çünkü eğer teknolojinin getirdiği bir tüketicilik söz konusuysa insanların gözü hiçbir şey görmüyor. Dolayısıyla bu çağımıza özgü bir ahlak anlayışını da tanımlamış oluyor. Yani filozof olarak bugünün ahlak anlayışının nasıl analiz edilmesi gerektiğini, nasıl analiz edilebileceğini araştırmak, incelemek durumundayız. Bunun enstrümanı da, bunun organı da mantıktır. Yani dolayısıyla mantığın dilsel analiz etme gücü, filozofların kavramları analiz etmesinde bir enstrüman, bir organon olmak durumunda. Mantık olmadan sağlıklı bir analizin yapılabileceğini düşünmüyorum. Ama aynı zamanda mantıkla da her yere gidemezsiniz. Çünkü mantık size doğru düşünmenin kurallarını öğretiyor. Doğru düşünme verilen öncüllerden sonuç çıkarma işlemidir. Elinizde mantık kuralları, mantık yasaları tırnak içerisinde diyelim. Bu mantık yasaları, bu mantık kuralları size öncüller doğruysa hangi sonuç doğrudur bunu söyleyebilir. Öncüllerin doğruluğu mantığın değil, ahlakın, günlük yaşayışımızda estetik değerlerin, pragmatik değerlerin, çıkar hesaplarının yani ben yine basit bir örnekle ne demek istediğimi anlatayım. Bir parkta oturuyorsunuz. Yanınızdaki kişi kalktı gitti, bir baktınız anahtarını unutmuş. Şöyle düşünebilirsiniz. Ya bunu burada bırakayım. Biraz sonra kapısının kilitli olmadığını, anahtarı olmadığını düşününce geri gelir alır. Bu mantıklı bir düşüncedir. Fakat eğer anahtarlık altınsa şöyle düşünebilirsiniz. Ben almasam başkası alır.
İkisi de mantıksal ama birbirine karşıt sonuç çıkarıyor. Aradaki fark ne? Mantıksallıkla ilgili bir şey bulamazsınız. Ahlaki bir fark var. İşte ahlaki değerlerin ne olduğunu tanımlamadan ne mantığı kullanabilirsiniz, estetik değerlerin ne olduğunu tanımlamadan ne mantığı kullanabilirsiniz, ne felsefeyi kullanabilirsiniz. Dolayısıyla felsefenin danışmanlık denildiği zaman anlaşılması gereken şey kavramsal analiz olmak zorunda. Psikolojiden farklı olarak herhangi bir bağlantısını psikolojik teorilerin öngördüğü işte çocukluğa gitmek gibi, ne bileyim ben baba veya anneyle ilişkisi gibi bir yere gitmeden kavramsal o kavramın içeriğini, anlamını o çağa bağlı olarak dilsel ve mantıksal analizi olarak düşünüyorum. Efendim vaktimi aşmadım inşallah.
Hocam teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Evet, başlarken benim süremi de kullandınız ama olsun.
Ama söyleseydin bana ne?
Önemli değil. <laughs> Mantıkçı atak davrandı hocam. Ben toparlayana kadar. Efendim çok teşekkür ediyorum. Şafak Hocam benim açımdan önemli. Araştırma görevlisi olduğumdan itibaren bölüm başkanımız oldular. Emekli olana kadar. Şimdi de oturumda arkadaşımız sağ olsunlar.
Sen de başkanı mısınız?
Çok verimli. <laughs> Çok çok verimli. Hakan Hocam burada diye ben bunu kabul ettim hocam. Yoksa bayağı karışık duygular yaşadım. Yani nasıl modere edeceğim hocamı dedim yani koskoca hocamı. Ama hem felsefi danışmanlık oturumu hem koskoca bir psikolog, psikiyatr yanımızda.
İşte onun için cesaretle söyledim hepsini.
<laughs> Evet. Hocam şimdi Hakan hocamızın bir şeyi var. Sunumu. Ben onu da